Arkadaşlar, sizlere ikinci bestemi sunuyorum. İnşallah beğenirsiniz. Memnun olurum. Sen benim bebeğimsin. Sen benim hayalimsin. Sen benim rüyamsın. Senden asla ayrılamam. Sen benim bebeğimsin. Sen benim rüyamsın. Sen benim hayalimsin. Senden asla ayrılamam. Çiçek çiçek açanımsın. Böcek böcek ötenimsin. Sen benim peteğimsin. Senden asla ayrılamam. Çiçek çiçek çiçeğimsin. Böcek böcek ötenimsin. Sen benim peteğimsin. Senden asla ayrılamam. Sen benim dünyamsın. Sen benim hülyamsın. Sen benim baharımsın. Senden asla ayrılamam. Sen benim dünyamsın. Sen benim hülyamsın. Sen benim baharımsın. Senden asla ayrılamam. Bahar bahar ilk baharım, rüzgar rüzgar esenimsin. Güneş güneş doğanımsın. Senden asla ayrılamam. Bahar bahar ilk baharım, rüzgar rüzgar esenimsin. Güneş güneş doğanımsın. Senden asla ayrılamam.